Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kedilerden Necmi. Arkadaşlar bugün önceden başladığım bir seri olan Roblox Studio oyun serisine devam edeceğim. Arkadaşlar oyuna ilk girdiğimde fark ettiğim şey var ki doğduğumuz yerin arkasına, şuranın arkasına bir Necmi koymuştum ki ve bu Necmi maalesef yaşamayı başaramamış ki. Arkadaşlar vücudu burada, kafası burada, kolları burada. Yani bu arkaya Necmi koyma şeyini kaldırıyorum. En son ikinci bölgeyi bitirmiştik. Doğru yanlışıdaydık. Sonra bir parkur. Üçüncü yerde nasıl bir şey yapabilirim? Üçüncü yerde arkadaşlar şey gibi bir şey yapabilirim. Şuraya bir tane odun koyalım. Örnek arkadaşlar bir ne denir ona? Şöyle salıncak, evet. Salıncak ama bazı parçaları yok gibi düşünün arkadaşlar. Böyle bir şey yapabilirim. Önce şuraya bir düzenleme yapmam lazım. Çünkü bir fark etmişsinizdir belki fark etmemişsinizdir. Önceki videolarımda bilgisayarım Windows 7 iken yeni videolarım artık Windows 10 olacak. Ve videolarım arkadaşlar daha kolay, yani böyle daha erken atabilmeye başlayacağım. Çünkü bilgisayarımı Windows 10'a geçirdim. Böylece bilgisayarıma direkt edit programı, güzel bir edit programı indirebilirim. Böylece videoların gelme süresi azalabilir. Şöyle bir bakarsak böyle bir odun rengi, şöyle böyle bir odun rengi olmaz arkadaşlar. Nasıl bir odun rengi olabilir? Kahverengi bir odun rengi olabilir. Şöyle şöyle, ha tamam arkadaşlar, bu. Bence bu güzel. Arkadaşlar köprü, bir tane bir köprüden esinlenebilirim. Çünkü şu an aklımda üçüncü yer olarak çok bir şey yok. Şöyle bakarsam, ah arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şöyle bir şey ama mesela şurası yok. Mesela ha arkadaşlar alın size bir tane parkur. Nasıl? Mükemmel değil mi? Arkadaşlar şurada bir parça gördüm ben. Şurada bir parça gördüm. Ben bunu çalabilir miyim diyecektim ki. Arkadaşlar bu parça parça. Bu ne? Ben bunu direkt siliyorum diyeceğim ama şunu geri geri koyacağım arkadaşlar. Çünkü bu parça parça, bunu silmem, yok etmem çok uzun sürecek. Yani kendi şekilde yapacağım. Şöyle yeni bir platform koyuyorum buraya.
Şöyle koydum. Şöyle bir de şu kadar. Evet, aralığı şu kadar yapacağım. Bir de arkadaşlar unutmadan şuradan bir tane renk alalım. Şu ortadakini alayım. Yani hepsinde farklı bir renk kullanacağım. Arkadaşlar önceki videoda şey yapmıştık. Mesela şunu bir ortalayabilirsem. Mesela bu arkadaşlar bir saniye, bunun rengi ne ya? Yeşil diyelim arkadaşlar. Sarı da olabilir. Sarı, mavi, yeşil ya da yeşil, mavi, sarı. İkisinden biri arkadaşlar. Tam kestiremiyorum. Böyle böyle parkurun spawn pointlerinde de böyle yapmayı düşünüyorum. Mesela ilk bu yeşil mi? Yeşil bu ya. Ya sarı mı? Arkadaşlar renk körüyüm. Bilemiyorum. Onun için ben buna yeşil diyeceğim arkadaşlar. İlk renge yeşil diyorum. Buna mavi. Buna da sarı. Bu belki mor olabilir. Bunu da bilmiyorum. İlk yeşil arkadaşlar. Şimdi maviyi koyduk. Şimdi de moru koyacağız. Şimdi ay mor diyorum ya, sarıyı. Şöyle. Arkadaşlar bu parkur yani saçma bir parkur olabilir. Çünkü sadece ya video için yapıyorum. Videoda alışkanlık olarak, yani videoda eğitici olarak yapıyorum. Yani ama ilk videoda dediğim gibi parkurdan başka şeyler de gelecek. Örnek ne diyeyim? Arkadaşlar bir dakika düşünme süresi verin bana. Evet arkadaşlar bir dakikayı geçmedi ama buldum. Örneğin Tycoon, Simulator ve mesela korku oyunları. Böyle gibi şeyler yani bu serinin devamında olabilir. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Köprüde arkadaşlar ne olur? Yanda tutacaklar olur. Bu ne kadar bir tutacak bilmiyorum ama tutacak mı tutacak arkadaşlar. Buraya tutunun, geçin. Şöyle, şöyle ve şöyle. Hoppa ve bitti. Tamam. Ama şöyle bir şey yapmamız lazım ki arkadaşlar. Mesela bu ikinci bölgede şu yanlardan geçilmemesi lazımdı. Buradan da yanlardan geçilmemesi lazım.
İlk önce şunlara bak arkadaşlar, bir obi yapacaksanız şunu unutmayın. Yani burada koyduğunuz bütün parçaları şu anchor tuşuna basın ki yere düşmesinler. Şimdi bunu kopyalıyorum. Uzatıyorum böyle. Bunu da kopyalıyorum. Uzatıyorum böyle. Sonra bu uzattıklarımın ikisini arkadaşlar geliyorum buradan. Bunun görünmez yapıyorum. Ve artık buradan arkadaşlar mesela şöyle geleyim buraya arkadaşlar. Oyun olarak başlatayım. Şöyle hemen açılsın. Hemen açılmadı tabii ki. Hop kedi Necmi karşınızda. Mesela geldim. Burada parkur var. Hop buradan atlayamadı. Hop düştü öldü. Evet arkadaşlar, mükemmel bir başlangıç. Şöyle. Arkadaşlar bu parkuru bir 10 parça yapmayı düşünüyorum. Çünkü ya başlangıç şeklinde zaten eğitici bir şekilde başlangıç. Mesela bu birinci şey yani tamamlandı arkadaşlar. Öldürücü parçalarla parkur. İkinci yer doğru yanlış. Üçüncü yer buna ne diyebilirim? Hiçbir fikrim yok. Onun için susuyorum. Ha buna da şey diyebiliriz belki. Nasıl diyebilirim? Zıplamalı yer diyebiliriz belki arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Bu arada bu hiç şeye benzemedi ama yapacak bir şey yok. Bak burada bir gidiyor arkadaşlar. Bunu bir döndürmemiz lazım. Sonra arkadaşlar burada bir boşluk bırakıyorum. Bura. Bura. Tamam. Ondan sonra şöyle yine burayı yine dolduruyorum. Sonra bunu biraz daha kopyalayıp döndürüyorum. Sonra biraz daha ileri gidiyorum. Arkadaşlar izlerken bu niye bu kadar kolay falan diyebilirsiniz. Kolay yapıyorum. Bu kadar. Bu kadar. Ve şunu bir kere daha döndüreceğim. Aa arkadaşlar şeyi unuttum. Burada boşluk bırakmayı unuttum. O zaman bunu boşluk yapalım. Evet. Şöyle bir yapabilirsem. Hop. Oldu bence arkadaşlar. Hadi bir deneyelim. Bakın arkadaşlar, düşündüğüm şey olursa bütün parçalar aşağı düşecek. Ama inşallah. Evet tamam olmadı. Şöyle hop hop hop. Arkadaşlar biraz daha boşluk bırakabilirim diyecektim ama biraz daha boşluk bırakalım. Çünkü çok çok kolay oldu.
Böylece yani daha kolay olmayabilir. Daha zor olur. Çünkü çok kolay. Şöyle yapalım. Şunu şöyle arada boşluk bırakmayı düşünüyorum. Çünkü şunu biraz daha ortalayabilirim. Ortalamada şuraya biraz daha çekebilirim. Tek boşluk şu ortada olabilir. Ama öbür yerlerde de boşluk olur. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar duvarı sökmüşüm buradaki. Arkadaşlar Necmi hemen hallediyor şöyle. Hop. Hop halloldu arkadaşlar. Şöyle biraz daha geri şöyle yapmam lazım ki hop oldu arkadaşlar. Tamam. Bir de arkadaşlar şöyle 5. şeydeyken şey yapmayı düşünüyorum. Şu spawn pointler şey yapıyor mesela. Oyuna hemen bir gireyim arkadaşlar. Öyle göstereyim size. Şöyle hemen oyun girsin. Oyuna girerken yani çok konuşmayı düşünmüyorum. Zaten çok bir gerek yok. Ha arkadaşlar. Mesela şimdi bir tane gözüküyor ama çünkü bir rengi var. Şöyle arkadaşlar. Sağda bakabilirsiniz. Burada takımlar var. Part 1, Part 2 arkadaşlar. Yani o şeyin ne diyeyim? O şeyin takıma yani bölümü. Arkadaşlar bir sorundan dolayı bir internet kopukluğu oldu. Onun için bir videoyu kesmek zorunda kaldım. Ama sıkıntı yok. Devam ediyorum video. Mesela şimdi arkadaşlar burası start var arkadaşlar. Orası başlangıç. Part 1 burası, Part 2 burası, Part 3 orası. Böylece arkadaşlar o sadece derecelendirilmiş oluyor ve o bölgede olanlar da oluyor. Mesela burada starttaysanız burada yani oyuna yeni başlamış oluyorsunuz. Part 1'de de burada oluyorsunuz. O da arkadaşlar şöyle ayarlanıyor. Sağda takım mesela burası part 1. Evet. Bu part 1'in tıklıyoruz arkadaşlar burada. Burada ne diyor? Rengine white yani beyaz diyor arkadaşlar. Biz bunu değiştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapalım? Sunrise yapalım. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu spawn yerinin yani doğma yerinin en altında team color var. Bu arada arkadaşlar şu takım yani bu en alttaki şeyin bu en üstteki şeyi açık olmalı ki buraya değdiğinde takım değiştirebilirsin. Şimdi buraya geliyoruz. Burada burayı sunrise yapıyoruz. Evet şimdi oldu. Mesela şimdi şurada başlayayım arkadaşlar oyuna. Şimdi takımda olacağız arkadaşlar. Böylece mesela şu an arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi starttayım. Yani oyunun başlangıç yerindeyim. Eğer buna tıklarsam hop part 1'e geçtim arkadaşlar. Yani birinci bölgedeyim. Artık ölürsem şöyle öldüğümde arkadaşlar burada doğacağım.
Böylece yani doğum yeri kaydetme bitmiş oluyor. Yani bu kolay bir şey. Şimdi son yerimizi şöyle tam yani halletmiş bulunmaktayız. Dördüncü yerde arkadaşlar yine şey yapmak istiyorum. Mesela şöyle bir dördüncü yere labirent yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bunu kopyalıyorum. Bunu şöyle küçültüyorum. Tam bu girişten girilecek. Şöyle hemen şuradan şunu bir şöyle bir renk. Tabi bunu odun yapmayacağım arkadaşlar. Şu mesela arkadaşlar böyle çakıl gibi bir şey yapmak istiyor. Aa, bu olur arkadaşlar. Bu yani tam labirent gibi bir şey. Şimdi bu yolu çektim. Şimdi buna bir duvar lazım arkadaşlar. Şöyle. Şuradan duvar başlasın arkadaşlar. Şurası giriş. Evet, burası giriş arkadaşlar. Şimdi bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Yeniden şuraya yapıyorum. Şöyle bir adım attım mı tam. Şunu tam şu duvarın arkadaşlar başlangıç yerine çektim mi tamam. Bunu şimdi uzatıyorum uzatıyorum. Şuraya şöyle bir şey, şöyle bir şey. Evet, tamam. Şöyle büyük bir labirent yapmaya çalışacağım. İlk önce sınırlarını belirleyeyim. Şöyle duvar çekerek. Şöyle hop. Sonra şuradan arkadaşlar bu gölge yapması çok sıkıntı olacak. Onun için şöyle yapıyorum. Bu ikisini seçiyorum ve bunun gölgesini kapatıyorum. Şu size kapatmak isterseniz, yani bir bloğun gölgesini kapatmak isterseniz en üstte Cast Shadow diye bir şey var. Onu kapatabilirsiniz. Ondan sonra şimdi bunun duvarlarını çekmeye devam edeceğim. Ama şurada şurası kapı olmasını istiyorum. Burayı arkadaşlar boşluk bırakıyorum ki öbür yere, yani öbür bölüme buradan geçecekler. Şurayı biraz daha büyütebilirim. Tamam. Şimdi ondan sonra şuraya da bir duvar çekeyim arkadaşlar. Ondan sonra da şuraya bir duvar. Bir de arkadaşlar eğer bir labirent yaparsanız en önemli yapmanız gereken en önemli şeyi göstereceğim size. Arkadaşlar labirentin en üstünü şöyle bir Şeyle kaplayın. Ama şimdi şöyle bir şey olabilir. Ben şey yapacağım şimdi. Böyle yapıyorsunuz ama böyle bir yani daha kötü görünebilir. Onun için siz de şey yapabilirsiniz. Bunu şimdi ben beyaz yapacağım arkadaşlar. Bunu cam yapacağım arkadaşlar. Şurada nerede? Glass. Sonra bunu arkadaşlar transparency yani görünüş, nasıl diyeyim, görünmezliğini 0.25 yapın. Şimdi buraya geldiğinde bir arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Hemen göstereyim size. Çünkü normal labirentlerde mesela şöyle olabilir. Şimdi oyuncu buraya geliyor. Böyle böyle buradan geçebiliyor. Bak burada arkadaşlar direkt labirentin olduğu şey gözüküyor. İşte mesela bu şeyde bak arkadaşlar burada engelliyor. Burada evet arkadaşlar çok büyük hata yaptım. Yaptığım hatayı size göstereyim. Burada arkadaşlar glass yapmayacaksınız. Eğer glass yaparsanız burada geçiyor mu? Yani ben orada mı hata yaptım diye düşünüyorum. Yoksa arkadaşlar bu görünmezliğini arttırdığım için mi olmadı? Ona bir bakacağım. Şöyle hemen. Şöyle bakalım. Hop, evet arkadaşlar ondanmış. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk de bunun olacağını düşünmüyordum. Onun için onu yani görünmezliğini o kadar yaptırdım ama şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yeniden 0.25 yapıyoruz. Ama bu arkadaşlar bunu kopyalıyoruz. Sonra bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bence siz direkt şu an aklıma hiçbir şey gelmedi. Bunu nasıl da engelleyeceğim? Yani şöyle bir düşünüyorum. Yani aklıma hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Düz bunu böyle. Ha, tamam oldu arkadaşlar. Ne farkı var şimdi? Şöyle şunu da bir kapattım mı? Şu duvarlar bir tık kalın oldu sadece. Orada bir sıkıntı olabilir mi? Bakarsam şöyle. Bir şunu da şöyle getirirsem. Arkadaşlar oyuncular buradan geçemeyebilir. Onun için şöyle bir açtım mı? Tamam. Şunu da şöyle yaptım mı? Ha, tamam arkadaşlar bitti. Şimdi sadece duvarları bitirmem gerekiyor. Yani labirentin duvarlarını. Şimdi bakalım nasıl yapabilirim. Şöyle.
Hoppa. Şöyle ilk önde iki yol ayrımı ya da üç yol ayrımı yapabilirim arkadaşlar. Şöyle mesela ilk şuradan başlayıp arkadaşlar şöyle gidiyor. Ya da öyle ya da şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şunu şuradan, evet. Evet, 3 yol ayrımı yaptık arkadaşlar. Şunu sağa da getirirsem tamam, şimdi oldu. Bir sağ, bir sol, bir de ön var arkadaşlar artık. Şimdi bunun çıkış yollarını ben soldan yapacağım. Soldan giderek çıkabilir olacak insanlar. Şöyle. Şunu şöyle yapacağım. Şunu birazcık küçülteceğim. Şuradan hop. Şunu aslında bunu döndürerek de yapabilirim ya. Evet. Şöyle. Sonra şöyle yapıp böyle hop. Ondan sonra şöyle, aslında aklıma çok güzel bir şey geldi. Şöyle şunu küçülteceğim. Şunu şöyle yapacağım. Bunu da bir küçülteceğim. Sonra bunu döndüreceğim. Sonra arkadaşlar bunu getireceğim buraya. Şu duvarı bir alacağım. Şunu tam şuraya denk gelecek şekilde. Hop. Şuradan. Şöyle arkadaşlar. Yani bunu tutturmak birazcık zor. Şöyle. Evet, tutturdum. Sonra bunu şöyle yapacağım. Evet. Tamam. Şimdi düşündüğümü yapabilirim. Böyle sıra sıra gelecek arkadaşlar. Ama şey olacak arkadaşlar. Bir orası büyük gelecek. Bir burası küçük gelecek. Mesela burada bu büyük gelmiş. Bu yok. Bu büyük gelmiş. Bu küçük gelmiş. O zaman bunda bu büyük gelecek. Böyle olacak. Sonra bu gelecek. Böyle gidecek. Ama birazcık bunu küçülteceğim. Böylece yanlama bir şekilde gidecekler arkadaşlar.
Bu da birazcık oyuncuya zorluk çektirecek. Güzel bir labirent yapacağım. Şimdi buradan giriyorlar arkadaşlar. Sol sağ var. İlk solu yaptığım için solu göstereceğim. Böyle. Burada hiçbir şey yok. Burası sadece duvar. Buradan geçebiliyorlar mı acaba? Onu bir test edeceğim. Onun dışında labirentte bir sorun yok. Şöyle hemen girsin oyuna. Şöyle bakalım. Labirentin şuradan. Evet, geçebiliyorlar. Tamam. Şöyle bir arkadaşlar videonun olduğu süreye baktım ki vallahi bayağı olmuş. Bu editle ne kadara düşer bilmiyorum ama bir şu anlık 25 dakika falan oldu. Bu labirentin yarısını sonraya bırakacağım arkadaşlar. Şimdi ilk bir videoyu bitirmeden part 2 ve part 3'ü de hazırlayacağım. Şuradan hemen şu spawn location'a geliyoruz. İkinci doğma yerine. Buna lime green ya demişler. Biz bunu arkadaşlar K2 yapalım. Yerine bakalım. K2. Ha, bu arada arkadaşlar bunu yaparken şu neutral'ı, yani ortadaki seçeneği sakın açmayın. Şura. Şunu da hemen KH2 yaptım. Sonra bu part 3'e geldim. Bunu da arkadaşlar yani 3. bölüm. Bunu da Pastel Blue Green yapıyorum. Pastel Blue Green. Bu da bitmiş oldu arkadaşlar. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bu bölümde salıncı, yani bu şeyi nasıl köprüyü arkadaşlar birazcık yani tamamlamış bitirmiş oldum. Doğum yerlerimizi belirleme şeyini yaptım. Yani buraya dokunduğumuzda artık burada doğacağız. Bir de labirentin başlangıç yerini yaptım. Üçüncü bölümde ya da sonraki videoda görüşürüz.